Şimdiki söyle ha.
Kaybolma ha.
Tavuğu bütün gene atıyorsun.
Evet.
Biraz buğday, biraz su.
Sil.
Ondan sonra tokmakla.
Yer dökülüyor sil.
Hadi bakalım.
Tokmakla yaz. Kaça gönderdi?
Tokmakla yaz 22.55'e gönder. Cebimize gelsin.
Tokmakçılar cebine gelsin.
Keşkeğin tarifi gelsin telefonunuza.
Böylelikle yapılmış.
Sonra tuz atılıyor.
Evet, tuz atılıyor.
Tabii.
Evet. Kaç saat dövülüyor?
15 dakika falan bir tokmaklanıyor.
15 dakika dedin, yarım saattir dövüyorsunuz, hala keşkek olmadı.
Yaklaşık bir saati bulur, bir saati bulur.
Bunu biraz az ıslatmışlar.
Bu kadar yaklaşık bir
Ne kadarı?
Yarım saat, yarım saat.
saati bulur.
Bunun olma derecesi yüzünüzdeki ter keşkeğe damladığı zaman mı oluyor?
Evet. Net olarak o zaman anlaşılacak.
Evet. Evet.
Tabii ki hiç değişmezse bu tokmakçılar.
Ver bana ver dostum.
Evet, tokmakçı değişti. Çekimde.
Çekime devam ediyoruz.
Yandan çeksen.
Evet. Çekime devam ediyoruz.
Evet yavrucuğum, yaklaşalım.
Bu Karadeniz'in düğünlerinin değişmez yemeği oluyor değil mi?
Tokmaklar harekete geçti.
Mahmut abi sen güzel, güzel söylüyorsun diyorsun ha.
Sakallı tokmakçı, gözlüklü tokmakçı. Saçlı tokmakçılarımız da var.
Sakallı tokmakçı için kaç yazacağız?
<laughs> Onu 22.77'ye gönderelim. <laughs> Anında cebine gelsin. 35 kod.
Hediye komşuları ha.
Evet.
Güzel.
Çekim yapalım. Beyefendi siz hangi kanaldan geliyorsunuz? <laughs>
Avrupa.
Saçları bağlasaydım iyi olurdu aslında. Dökülmesin değil mi?
STV.
Cemre getireyim.
Dur dur. Tokan var benim, ayıp ediyorum.
Gene al. Ana.
Aha dur bak. Bu da saçını bağladı.
Aa.
İş ciddiyetini koruyor.
Ciddiyetini koruyor derken
Ya milletin sağlığını düşünüyorum. Şimdi saç maç
evet
He.
düşer.
arkadaşlar.
Vallahi saçlı da çıkabilir bu.
Olmaz yani.
Harekete geçelim.
Gerçi ben yemeyeceğim. Önemli değil. İstediğiniz gibi yapın.
Niye yemiyorsun ya?
Yok artık onu yemem daha.
Bu keşke yenmez mi?
Suyu çıktı. Beyefendi görüşlerinizi alalım.